Merhaba arkadaşlar. Bugün ulaştırma modelini kapalı formda nasıl yazabileceğimizi birlikte çalışacağız. Görmüş olduğunuz matematiksel model 5 tane fabrikanın ve 4 tane müşterinin olduğu bir ulaştırma probleminin açık formda yazımıdır. Burada 5 tane fabrika var. Dolayısıyla her bir fabrika için tek tek kapasite kısıtları yazılmış ilk grupta. Örneğin bir tanesini açık bir şekilde söyleyeyim size. Birinci fabrikadan birinci müşteriye, birinci fabrikadan ikinci müşteriye, birinci fabrikadan üçüncü ve birinci fabrikadan dördüncü müşteriye gönderilen ürünlerin toplamı fabrikanın kapasitesi olan 200'ü aşmamalıdır. Dolayısıyla 5 fabrikamız olduğu için her bir fabrika için tek tek bu kısıtlar yazılmıştır. İkinci grup kısıtlar ise 4 müşterimizin talebinin karşılanması kısıtlarıdır. Örneğin ilk kısıtı, ikinci grubun ilk kısıtını birlikte inceleyelim. Birinci fabrikadan birinci bölgeye, ikinci fabrikadan, üçüncü fabrikadan, dördüncü fabrikadan ve beşinci fabrikadan birinci bölgeye ya da birinci müşteriye gönderilen ürünlerin toplamı bu müşterinin talebi olan 250'yi karşılamalıdır. Tüm karar değişkenlerimiz sıfırdan büyük ve pozitif tanımlanmıştır. Amaç fonksiyonumuz ise klasik ulaştırma probleminin amaç fonksiyonudur. Yani her bir fabrikadan müşteriye yapılacak taşımaların maliyetleri toplamının en küçüklenmesidir. Burada kısıtlarımızın iki grupta toplandığını görebiliyoruz. Birinci kısıt grubu fabrikalar, ikinci kısıt grubu ise müşteriler için yazılmalıdır. Ve biz kısıtları yazmadan önce de parametrelerimizi tanımlamaya ve indislerimizi belirlemeye ihtiyacımız var. Biz birinci indisimizi i indisi olarak fabrikalara karşı gelmek üzere 1'den 5'e kadar tanımlıyoruz. İkinci indisimizi ise müşterilere karşı gelmek üzere 1'den 4'e kadar tanımlıyoruz. Bizim 3 tane parametreye ihtiyacımız olacak. Birinci parametremiz birinci fabrikanın kapasitesini, daha doğrusu i'inci fabrikanın kapasitesini göstermek üzere AI olarak tanımladık. Tüm fabrikaların kapasiteleri birbirine eşit ve 200 olduğu için gördüğünüz şekilde parametremizin değerleri de yazıldı. BJ ikinci parametremiz ve her bir bölgenin ya da müşterinin talebini gösteren parametredir. Tüm müşterilerimizin talepleri eşit ve 250 olduğu için BJ parametremizi de bu şekilde gösterebiliriz. Sonuncu parametremiz her bir fabrikadan her bir bölgeye yapılacak taşımaların birim taşıma maliyetlerini gösteren parametremizdir. Ve burada gördüğünüz gibi 5'e 4'lük bir matris yapısında olmalıdır. Modeli kapalı formda yazmak istediğimizde her fabrika için kapasite kısıtını az önce açık formda 5 ayrı satırda göstermiştik. Burada hepsini tek bir satırda toplayabiliriz. Her fabrika için yazılacağı için kısıt her'e i'yi koymak zorundayım. Ve arkadaşlar birinci hatırlarsanız kısıtlarımızda ilk indisimiz sabit olmak üzere ikinci indisimiz değişiyordu. Dolayısıyla J indisini de toplama alıyorum. Ve i sabit kalmak üzere her bir J üzerinden toplam alıyorum. Yani i'inci fabrikadan tüm bölgelere yapılan gönderimlerin toplamı i'inci fabrikanın kapasitesini aşamaz demiş oluyorum. İkinci grup ise talep kısıtı. Burada büyük eşitlik olması lazım. Burada bir yazım hatası olmuş. Burada her bir müşteri için yazılması gerekiyor kısıtın. Dolayısıyla her'e J'yi koyuyorum. Ve her bir fabrika üzerinden toplamın alınması gerekiyor. Dolayısıyla toplam ifadesine de i indisini koyuyorum. Ve bir bölgeye her bir fabrikadan yapılan gönderimlerin toplamı fabrikanın talebini karşılamalıdır şeklinde kısıtımı tanımlıyorum. Bütün karar değişkenlerimin pozitif olduğunu söylüyorum ve toplam taşımayı da burada hem fabrikalar hem de bölgeler üzerinden toplam almak zorundayım. Ve her bir taşımayı da toplayarak toplam taşıma maliyetimi elde ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.